Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yaşadığı gerilimin ardından bakanlığın önüne gitmesine ilişkin konuştu. Özdağ, bakanlığın önüne Soylu'yu dövmek için gittiğini ifade ederek, "Süleyman'ı görsem dövecektim, bakanlığın önüne çıksaydı ona vuracaktım yani, onun için gittim oraya. Bir yerde görürsem yine kendisine vuracağım, haberi olsun" dedi. Mülteci karşıtı sözleri ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile yaşadığı gerilimle gündeme gelen Ümit Özdağ, Sözcü'den Ruhat Mengi'nin sorularını yanıtladı. Kendisine operasyon çocuğu, Soros çocuğu diyen Soylu'ya çıkışan Özdağ, bakanlık ziyaretine ilişkin, bakanlığın önüne çıksaydı ona vuracaktım. Onun için gittim oraya dedi. Özdağ, Kemal Kılıçdaroğlu SADAT binasına gitti, orada seçim güvenliği SADAT-Saray ilişkisi hakkında konuştu, sonra SADAT'ın Asya-Afrika sentezli bir devlet kurma hazırlığında olduğunu söyledi. Siz seçim güvenliği için bir tehdit görüyor musunuz, sorusuna. Ben bu konuda Süleyman Soylu'nun tehlikeli girişimler içerisinde olduğunu düşünüyorum ve Süleyman Soylu'yu bu girişimlerde bulunmaması için de basın toplantısıyla uyardım. SADAT siyasal bir yapı değildir, bir askeri şirkettir ve SADAT'ın kendiliğinden bir tehdidi olmaz. Ama SADAT eğer bir siyasi makam tarafından, iktidar tarafından bir görevle görevlendirilirse, o zaman ortaya çıkacak durumun çok nahoş sonuçlar doğuracağı ortadadır, yanıtını verdi. Seçim güvenliği noktasında endişesi olmadığını ifade eden Özdağ, Türkiye halen bir seçim atmosferine girmedi. Halkımız provokasyonlardan uzak durmalı, çünkü bazı çevrelerin bu tür provokasyon çalışmaları içerisinde olacağını görüyoruz, ifadelerini kullandı. Özdağ'ın açıklamalarından öne çıkanlar şu şekilde. A K P'li eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Soylu'nun size söylediği operasyon çocuğu, adam yerine koymam sözleri için bu sözlerden Anadolu'da cinayet işlenirdi dedi. Cinayet sözcüğünü kullanmak medeni bir ülkeye ve bir hukukçuya yakışmıyor ama sonuçta ne kadar ağır bir laf olduğunu vurgulamış. Bu haberi duydunuz mu sorusuna ise, haklı, ben de oraya kadar gittim, Süleyman'ı görseydim dövecektim, bakanlığın önüne çıksaydı ona vuracaktım yani, onun için gittim oraya. Bir yerde görürsem yine kendisine vuracağım, haberi olsun, ifadeleriyle yanıt verdi.